Şimdi mesela Elazığ depreminden e, aynı şekilde Malatya'daki e, Elazığ ile Malatya depreminden de bana şöyle üç beş soru geldi. Bununla bağlantılı peşi sıra ekleyeyim ki orada da bir açık nokta bırakmayalım. Şimdi depremde konut az hasar görmüş. E, aynen de öyle soruyor izleyici. Artık bir yerden okumuyorum çünkü bu izleyiciden gelen soruları, okuyuculardan gelen soruları çok iyi <laughs> ezberlediğim için e, rahat rahat da sorabiliyorum. E, konut e, depremde az hasar görmüş. Fakat sonradan o konut için ya da o bina için e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı riskli ilan edip bölgeyi yıkım kararı almış. E, DASK'tan da az hasardan dolayı, az hasarlı olduğu için bir miktar para ödemesi almış ama konut yıkılıyor. Şimdi burada ne oluyor? Tekrardan dinleyelim bunu sizden.
Aslında e, demin söylediğimizin tam aynısı bir durum bu e, Noyan Bey. E, dediğiniz gibi biz e, sigortacılık kuralları genel şartları çerçevesinde incelememizi yapmışız ve binanın az hasarlı olduğuna eksperlerimiz hükmetmiş. Bazı durumlarda ikinci, üçüncü eksperler bile gönderiyoruz vatandaşımız mağdur olmasın diye. Depremden kaynaklı hasarlar tespit edilerek e, ne kadarsa miktarı ödemesi yapılmış.
Hı hı.
Ama bina e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın çalışmaları sonrasında oturuma riskli bir bina haline gelmiş. Yani e, deprem kaynaklı olup olmamasından bağımsız biz e, dediğim gibi hasarı tespit etmişiz. E, duvarı, çatlağı, osu busu her şeyinin miktarını belirlemişiz, ödemesini yapmışız ve e, DASK'ın sorumluluklarını yerine getirmişiz. Ama e, bu binanın bundan sonra oturulup oturulamayacağı riskli bir bina olup olmadığı kısmı tamamıyla Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın vermiş olduğu bir rapor sonucu. Bu raporun da aslında sigortacılık e, genel şartlarıyla bir ilgisi yok. Dolayısıyla yani biz DASK olarak edimimizi yerine getirmişiz ama binanın artık oturulamayacağı vasfı depremden kaynaklı değil, binanın daha önceki yapım, dediğim gibi bir sürü ek e, şeyler olabilir. Uzun yıllar oturulması, zamanla aşılması gibi, korozyon gibi bir sürü etkenden dolayı binadan e, artık binanın oturmasının güvenli olmadığı bir duruma hükmetmiş maalesef Çevre Şehircilik Bakanlığı. Bu durum e, DASK'ın teminatının dışında kalıyor maalesef. Çünkü DASK sigortacılık anlamındaki olan e, gereklilikleri yerine getirmiş e, oluyor.
Peki.
Şöyle de düşünebilirsiniz aslında.
Buyurun.
Bir ekleme yapayım. E, normal şartlarda deprem olmadığı bir dünyada, hiç şu an deprem olmasa Çevre Şehircilik Bakanlığı aynı bölgelere gidip birçok bina için oturulması riskli tespiti yapıp e, artık o binaların yıkımına karar verebilir. Deprem olmadığı için de ki veriyor, e, deprem olmadığı için de aslında oradaki kavram kargaşaları, kafa karışıklıklarının önüne geçen bir durum olurdu bu ama ikisi aynı anda olduğu için birçok karışıklık biraz bundan kaynaklanıyor. Dediğim gibi bunun oranı da çok düşük aslında. Biz bu arada e, DASK kurumu olarak e, inisiyatifimizi varsa yani kullanmak adına hep sigortalı lehine de kullanmaya da çalışıyoruz bu arada. Onu da açık yüreklilikle söyleyebilirim.